Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Elif, Ba, Ta, Tha, Cim, Ha, Kha, Dal, Zal, Ra, Za, Sin, Şin, Sad, Lad, Da, Za, Ayn, Gayn, Fa, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Vav, Ha, Lam, Elif, Ye. Kıymetli kardeşim, harflerimizi tekrardan sonra dersimize kaf harfinden başlıyoruz. Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Kaf. Kaf harfi dilin kökü karşısı üst damaktan çıkar ve kalın bir harftir. Ka, koy, ku, ka, koy, ku, ka, koy, ku, ka, koy, ku, kan, kun, kun. Kaf. Kaf harfi gaf mahrecinin bir miktar aşağısından çıkar. K, ki, ku, K, ki, ku, K, ki, ku, K, ki, ku, Ken, kin, kun. Kake, kuki, kuku, Kake, kuiki, kuku, Kak, kuik, kuk, Kakke, kuiki, kukku.
Lam. Lam harfinin mahreci dil ucu ile üst damaktır. L, li, lü, L, li, lü, L, li, lü, la, li, lü, len, lin, lün. Qakele, quykili, qukülü. Qakele, quykili, qukülü. Qakle, qikli, quklü. Qakkel, qikil, qukül. Mim. Mim harfinin mahreci dudaklardır. Dudakların zayıf kapatılıp açılmasıyla okunur. M, mi, mü, m, mi, mü, m, mi, mü, ma, mi, mü, men, min, mün. Qakeleme, qikilimi, qukülümü. Qakeleme, quykilimi, qukülümü. Qaklem, qiklim, quklüm. Qakkelme, qikilmi, qukulmü. Nun. Nun harfi dil ucu ile üst ön dişlerin etlerinden çıkar. Ne, ni, nü, ne, ni, nü, ne, ni, nü, na, ni, nü, nen, nin, nun. Qakelemene, qikilimini, qukülümünü. Qakelemene, qikilimini, qukülümünü.
Kaklemne, kiklimni, kuklümnü, kakkelmenne, kıkkilminni, kukkülmünnü. Kıymetli kardeşim, bu beş harfi tamamladıktan sonra sıra son harflerimizi okumaya geldi. Vav, H, Lam, elif, Y. Vav. Vav harfinin mahreci dudaklardır. Dudakların öne doğru uzatılmasıyla okunur. V, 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 Ven, Vin, Vün. H. H harfinin mahreci boğazın aşağısıdır. H, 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 Hen, Hin, Hün. Lam elif. Lam elif, lam ve elifin birleşmesiyle meydana gelen bir harf şeklidir. Lam elif, lam, elif. Y. Y harfinin mahreci dilin ortası ile karşısı olan üst damaktır. Y, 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 Y. Yen, yin, yün. Vehe, vihi, vühü. Vehe, vihi, vühü. Veh, vih, vüh. Vehhe, vihi, vühü. Vehele, vihile, vühüle. Vehelaye, vihilayi, vühülayü. Vehelaye, vihilayi, Vühülayü Vehlaye Vihlayi Vühlayü Vehel eyye Vihil iyi Vühül üyyü Ellezî Elleti Hüvellezî. Kıymetli kardeşlerim, buraya kadar olan derslerimizde harflerimizi öğrenmiş ve okumuş olduk. Artık bundan sonraki derslerimizde Kur'an-ı Kerim'i okumaya başlıyoruz. Şimdi Hu Allah diyerek Allahu Teala'nın ismi şeriflerinden okumaya başlayalım. Huvallahu el-vacibu el-vahidu es-samedu el-evvelu el-ahiru el-zahiru el-batinu el-bâgî er-Rahmanu er-Rahîmü el-Gafûru es-Sabûru eş-Şekûru el-Hâdî er-Rasûlü es-Seyyidü eş-Şefî'u.